Bugün sizlerle çok derin ve hepimizin hayatında muhakkak karşılaştığı bir meseleyi konuşacağız. İbadette şevk ve bıkkınlık döngüsü. Bazen kalbimiz coşar, secdeye koşar, sabahlara kadar Kur'an okumak isteriz. Ama bazen de bir yorgunluk çöker, eller kalkmaz, gözler kapanır, kalp ağırlaşır. Acaba bu haller neden olur ve biz bu dönemlerde ne yapmalıyız? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, şüphesiz ki bu din kolaylıktır. Kim bu dinde kendini zorlarsa din ona galip gelir. O halde mutedil olun, yaklaşmaya çalışın ve sevinç duyun. Buhari, İman yirmi dokuz. Yani bu ne demek? Ruhumuzun ve bedenimizin bir sınırı vardır. Allah bizden robotlaşmış, mekanik kulluk istemiyor. Bizden istediği şey sürekli, samimi, sadık bir kulluk. Bir başka hadis-i şerifte ise şöyle buyrulur. En faziletli amel az da olsa devamlı olanıdır. Buhari, Rikak on sekiz. Büyük amelleri bir kerelik yapmak değil, küçük de olsa sabırla, yılmadan sürdürmek kıymetlidir. Peki bıkkınlık dönemi gelirse ne yapmalıyız? Nefsi zorlamak yerine ona mola verdirmeli. Her ibadet gönülden olmalı. Yorgunluk zamanlarında ibadetleri tamamen terk etmek değil, biraz hafifletmek yerinde olur. Ruhumuzu besleyen kaynaklara yönelmeliyiz. İhlaslı salih insanlarla oturup kalkmak, bir güzel sohbet, bir tefsir okumak, dua, salavat veya istiğfar. Bunlar inşallah ruhu yeniden canlandırır. Niyetimizi tazelemeli, hedefimizi hatırlamalıyız. Neden namaz kılıyoruz? Neden Allah'a secde ediyoruz? Bunları düşünmek ibadetin ruhunu geri getirir. Duygusal ve manevi gelgitler normaldir. Herkesin manevi hayatında yükseliş ve inişler olur. Bazen ağlarsın, bazen kurursun. Ama asıl mesele yağmurlu günlerde de, kurak günlerde de ibadetle ayakta kalabilmek. İşte gerçek kulluk budur. Bugün sizi ne yoruyorsa yarına onunla savaşın. Eğer bugün dua etmek zor geliyorsa yarın bir dua ile başla. Eğer Kur'an okuyamıyorsan yalnızca bir ayetle başla. Ama başla, devam et, diren. Çünkü sabırla yapılan küçük ameller kalbi fetheden büyük rahmet kapılarını açar. Ey nefis, yorulmuş olabilirsin ama unutma, Allah senden mükemmeliyet değil, sadakat istiyor. İhlasla yapılan bir secde bin ihlassız secdeye galip gelir. Velhasıl ibadet bir ömre yayılmış bir yürüyüştür. Bazen hızla koşarsın, bazen yavaşlarsın ama durmazsın. Çünkü bilirsin ki en değerli amel az da olsa devamlı olanıdır.